Yusuf peygamber. Yakup peygamberin 12 oğlu vardı. Kenan ülkesinde yaşıyorlardı. Oğullarından birinin adı Yusuf'tu. Yusuf çok güzel bir çocuktu. Bir gece tuhaf bir rüya gördü ve sabah olduğunda rüyasını babasına anlattı. 11 yıldız, güneş ve ayın önümde eğildiklerini gördüm. Yakup peygamber bu rüyadan Yusuf'un ileride önemli bir kimse olacağını anlamıştı. Bu rüyanı kardeşlerine sakın anlatma, dedi. Çünkü onlar Yusuf'u çok kıskanıyorlardı. Ancak kardeşleri rüyayı öğrendiler. Yusuf'u babamız bizden çok seviyor, dediler. Ondan kurtulmak için bir plan yaptılar. Yusuf'u da yanlarına alarak ıssız bir yere kadar gittiler. Orada bir kuyu vardı ve Yusuf'u kuyuya attılar. Yusuf kuyunun içinde öylece kala kaldı. Şimdi oradan nasıl çıkacaktı? Kardeşler ağlayarak babalarına geldiler. Baba, onu kurt yedi, dediler. Yakup peygamber olan biteni anladı. Fakat elden ne gelirdi? Artık bize güzel bir sabır gerek, dedi. Derdini sadece Allah'a açtı ve için için ağladı. Yusuf ise o sırada kuyuda bir başınaydı. Allah'a dua ediyordu. Zaten orada yapılacak başka ne vardı? Bir zaman sonra bir kervan durdu orada. Kervancı kuyudan su alırken Yusuf'u buldu. Müjde, bir erkek çocuk, dedi. Kervan Mısır'a doğru gidiyordu. Yusuf'u da Mısır'a götürdüler ve onu az bir fiyata sattılar. Yusuf'u alan kişi kralın veziriydi. Onu sarayına getirdi ve hanımı Züleyha'ya "Ona güzel bak," dedi. "Bize bir faydası dokunur." Kuyudan kurtulan Yusuf sarayda yaşamaya başladı. Ve zaman ışıltılı dereler gibi akıp geçti. Ve Yusuf büyüdü ve büyüdükçe daha da güzelleşti. Gözler o güne kadar ondan daha güzelini görmemişti. Yusuf çok yakışıklı bir delikanlı oldu. Onu gören bir daha bakıyordu. Ve bir daha bakan bir daha bakmadan yapamıyordu. Züleyha da Yusuf'a hayrandı. O Yusuf'u çok ama çok seviyordu. Hatta ona aşıktı. Bir gün vezir sarayda yokken Yusuf'u yanına çağırdı. Ama Yusuf gitmedi. Züleyha ısrar etti ama Yusuf onu reddetti. Yusuf Allah'ın yasak ettiklerini yapmak istemiyordu ve kaçmak için kapıya doğru koştu. Züleyha da arkasından koşup yetişti. Tam o sırada vezir saraya geldi. Züleyha kocasını görür görmez Yusuf'un kendisine saldırdığını söyledi. Sanki Yusuf ona bir zarar verecekti.
İşte bu yüzden Yusuf zindana atıldı. Orada upuzun yıllar kaldı. Allah Yusuf'a rüyaların anlamlarını öğretti. Kim ne rüya görse gelip Yusuf'a anlatıyordu. Yusuf'un söyledikleri de aynen çıkıyordu. Yusuf zindanda peygamberlik görevini yerine getiriyor, insanları doğruya, iyiliğe ve güzelliğe çağırıyordu. O Allah'ın aramızdan seçtiği elçilerden bir elçi, peygamberlerden bir peygamberdi. Bir gece Mısır'ın kralı acayip bir rüya gördü. Rüyasında 7 yeşil başak, 7 de kuru başak görmüştü. Ve 7 zayıf ineğin 7 şişman ineği yediğini. Kimse bu rüyanın ne anlama geldiğini bilemedi. Bunu ancak Yusuf bilebilir dediler. Ve zindana gidip Yusuf peygambere sordular. Yusuf peygamber ülkede 7 yıl bolluk olacak ama ondan sonra 7 yıl da kıtlık dedi. Ve bolluk zamanı tedbir alınmasını söyledi. Kral bu söylenenleri çok beğendi. Yusuf peygamberi zindandan çıkarıp hazine bakanı yaptı. Ondan ülkeyi bekleyen kıtlık tehlikesine karşı tedbir almasını istedi. Gerçekten de 7 yıl bolluk oldu ve kıtlık zamanı geldiğinde Yusuf peygamber tedbirini almıştı. Ülkenin depoları ağzına kadar yiyecek doluydu. Kimse aç kalmadı. İşte o kıtlık günlerinden biri de Yusuf'un kardeşleri Mısır'a yiyecek almaya geldiler. Yakup peygamberin yanında sadece Bünyamin kaldı. Bünyamin Yusuf'un küçük kardeşiydi ve diğerleri gibi değildi. Yusuf peygamber onu çok severdi. Kardeşleri geldiğinde Yusuf peygamber onları tanıdı. Ama onlar Yusuf peygamberi tanımadı. Yusuf peygamber kardeşlerine bir dahaki sefere en küçük kardeşlerini de yanlarına alıp gelmelerini söyledi. Onu getirmezseniz artık benden size yiyecek yok dedi. Onlar babamıza söyleyeceğiz dediler. Babalarının yanlarına döndüklerinde baba artık bize yiyecek verilmeyecek dediler. Kardeşimizi de bizimle gönder ki yiyecek alalım. Merak etme, biz ona göz kulak oluruz. Yakup peygamber Bünyamin'i göndermek istemiyordu ama mecburdu. Allah'a onun için dualar etti. Çünkü Allah koruyucuların en merhametlisiydi ve Bünyamin'i de onlarla birlikte gönderdi. Yusuf peygamber Bünyamin'i görünce ona sevgiyle baktı, sarılıp kucaklaştı. Ben Yusuf'um dedi. Olan biten her şeyi anlattı ve Bünyamin'in orada kalması için bir plan yaptı. Onun çantasına kralın çok kıymetli bardağını sakladı. Ertesi sabah kardeşler yola çıkacakken çantalar arandı ve kralın bardağı Bünyamin'in çantasından çıkınca Bünyamin hırsızlıkla suçlandı.
Kardeşler tutuklanan Bünyamin'i orada bıraktı. Babaları Yakup peygamberin yanına döndüler. Bünyamin sevgili abisinin yanında kaldı. Yakup peygamber Yusuf'tan sonra da Bünyamin'i de kaybetmekten dolayı perişan oldu. Ağlamaktan gözleri artık görmez oldu ama ümidini yitirmedi. Güzelce sabretti ve Allah'a çok dua etti. Bir zaman sonra kardeşler Bünyamin için Mısır'a geri döndüler. Yusuf peygamberin huzuruna çıkıp Bünyamin'in affedilmesini istediler. Yusuf peygamber onlara, "Yusuf'a ne yaptınız hatırlıyor musunuz?" dedi. Onlar şaşırarak, "Sakın sen Yusuf olmayasın," dediler. Hem şaşırdılar hem de korktular ama çok pişmandılar. "Vallahi seni Allah bize üstün kıldı. Doğrusu biz suçluyduk," dediler. Yusuf onları affetti ve Rabbine de onları affetmesi için dua etti. "Allah sizi bağışlasın. O merhametlilerin en merhametlisidir," dedi. Sonra giydiği gömleği üzerinden çıkarıp onlara verdi. "Şu gömleğimi götürün. Babamın yüzüne sürün de gözleri açılsın. Sonra bütün ailenizle beraber gelin," dedi. Onlar Mısır'dan daha yeni ayrılmışlardı. Yakup peygamber, "Yusuf'un kokusunu alıyorum," dedi. Ve eve vardıklarında gömleği alan Yakup peygamber onu derin derin kokladı ve bağrına bastı. Yüzüne yüzüne sürdü. Allah gözlerini yeniden açtı. Sonra hep birlikte Mısır'a Yusuf peygamberin yanına geldiler. Yusuf'un huzuruna geldiklerinde Yusuf anne ve babasının bağrına bastı. Onlara sımsıkı sarıldı. 11 kardeşi, annesi ve babası Yusuf'un önünde saygı ve sevgiyle eğildiler. Böylece Yusuf peygamberin yıllar önce gördüğü rüya da gerçekleşmiş oldu. 11 yıldız kardeşleri, güneş babası, ay ise annesiydi. İşte bu da güzel yüzlü, iyi kalpli Yusuf peygamberin hikayesidir ve hikayelerin en güzelidir.